Hey, let's go already.
Death is not mercurial. It's patient. Unlike life.
Introducing your champion.
Get ready. I'm coming for you, friend.
I don't fear anything. Can you say the same?
I'm the jump master. Duh.
Excellent. Could not have asked for a better outcome. I suggest this landing location.
Kanka oraya gideceğim.
I hear you. Can you feel this beat? Yeah, baby.
Dışarı mı gidelim ya? Aynen dışarı gidelim. Oradan arkaya basarız.
Tamam. Ben şu evi alıyorum. Silah değil mermi çıkarsa inşallah. Mermi değil silah çıkarsa.
Backpack here. Level 2. Don't worry, you won't fall down. Backpack here. Level 2.
Geliyorum alacağım abi.
Evo shield here. Level 2.
Sniper ammo here.
Ya sniper ammo. Aha Wingman var. Wingman aldım.
Attention. There is a new kill leader.
Shield var shield.
Geliyorum kanka.
Dibs.
Oraya mı basalım?
Aynen.
Jump pad out.
Ortaya alıyorum. Biz yokuz ya, kimse çatışmıyor.
Bekliyorum. İçerideler ya.
Evo shield here. Level 2. Go time.
Çatıdan mı gidelim alttan mı? Kanka burada duman var.
Nerede olduklarını tam çözemedim de.
Dur bir.
Şuradalar büyük ihtimalle.
Real close. About time we got ourselves a fight.
Sağdan da bir geldi.
Yandan da gelen var. Kıstım.
Karşı evin içindeler.
1 minute until the nearby ring closes.
Gördü senin silahını.
Firing out subjects.
Mor shield.
Taking fire. The ring is close. 45 seconds. Independent variable added. Leaving a gas trap behind.
Kaçtı.
Just spotted someone
Ortaya gitti.
Bana basabilirler.
here.
Recharging shields.
Rings around the corner, and we've got 30 seconds.
Adding another gas trap.
Gitti kanka ortaya ya.
It's go time! Throwing
10 seconds remain. Ring is close.
Ring. Moving now. Rapidamente.
Buraya mı geldiler?
Yo, tek de adam.
İki kişiydi ya. Biri evde biri aşağıda kanka.
Tam da Wraith vardı benim gördüğüm. Kaçtı ortaya geldi. Buraya yani ortaya dedim şeye kaçtılar.
Level 2.
Şu orta var ya. İşaret attım.
Medkit here.
Dibs.
Care package being delivered.
Burada.
Yo, we should def check out.
Nerede?
Kapıdan çıktı ya da çıkacak.
Depart to breathe.
Fire in the hole.
Dur dur, ben arkadan geldim.
Helal.
Mira, that was charging on my shield.
Büyük shield yok mu ya?
Dur la, ben shield'ini alayım lan. Bende var. Gel al.
Shield battery here.
Evo shield here. Level 3.
Onu al bas.
Kill leader.
New kill. Charging shields.
Administering medical aid.
Light'ları bir toplayayım kanka.
Mira, light ammo here.
300 tane var istiyorum da.
Standard stock here.
Mami bende 14 tane küçük var la.
Level 2.
Vereyim mi biraz?
Bakayım 4, 8, 10. 10 tane de bende var.
Shield cell here. Shield cell here.
Lan.
I struck the cargo bot.
Kargo bota bakıyorum.
Bunlar da işte değil mi? Biri Wraith miydi?
Extended barrel stabilizer here. Level 2.
Biri Wraith, biri Bangalore. Bunlar da kanka.
Aha orada adam var. Orada adam var.
Someone else is over there.
Gel gel gel.
Hey, we got bad guys over there.
Geliyor.
Gel ortaya geldiler. Gel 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 şeyi alıyorlar gel.
Geliyorlar.
I have a subject in view. Far off. Placing gas trap.
Çatışıyorlar.
Al shield'ini, al shield'ini. Altın shield'i var.
That was the last of that.
Kaçtı diğeri de.
Subject in view.
Bas.
Öldürdüm oğlum, öldürdüm. Kaçmadı.
Ha.
Kanka kaç, alana kaç.
Placing gas trap.
Aşağı aşağı.
Lan ya lootlardık bunları da diğerleri geldi.
Recharging.
Charging on my shield.
Çatışıyorlar. Bekle burada aynen.
Bekleyelim bakalım onlara.
Gas trap deployed.
Yo, replicators coming in for a landing.
Mecbur en yakın burası. Buradan gelecekler. Başka şansları yok.
Aynen öyle.
Var mı görünen kimse?
Öldüler mi la yoksa?
Geliyor geliyor.
Dur dur gelsin biraz daha.
Gördün mü?
Gelsin gelsin içeri girsin, dur dur hiç sıkma. Kapıdan çıksın sıkacağım ben. <laughs> Dur kaostik de var. Dur dur geri çekil. Geri çık geri çık.
Ben gaz yayıyorsun. Adamın gazı, adamın gazı.
Yo yo bitti gaz.
Bunlar da bize sıkanlar.
He, ne oldu? Göt verenler. Kanka adamda var mı light? Ha, güzel. Gel.
Bana light verebilirsin biraz.
One more minute, amigo.
300 tane var bende.
Ring's right there.
160. 160 tane var. 60 tane atsan yeter.
Adamdakileri almadın mı?
İçeridekinde var mıydı bilmiyorum.
Hayır dışarıda bir sürü vardı.
Dışarıdakini aldım. Aldım 70 tane.
Yo içeride yok, gel gel al o zaman gel. 60 tane attım sana, yeter mi?
Light ammo here. 45 seconds till ring close, amigos.
Yeter yeter.
Don't make me carry you.
Hadi hadi 41 saniye kaldı, geç kalmayalım. Ama canını bir fuller misin kanka?
Administering medical aid.
Ring's around the corner and we've got 30 seconds.
Benim iki silahımda da altın dürbün var istiyorsan.
Dur bir. Şş, dur dur.
Ses var. İçerideler. Basalım mı?
Dur bir.
Şuradan.
Suspect we will find something here.
Koş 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 koş.
Dışarıdan bas. Açma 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 şeyi açma.
We are close to the ring. 10 seconds.
Patlat.
Reloading.
Vurdun mu? Ha bunda kendini canlandırma var. Dur dur.
Subject deceased.
Mami can bas.
Tamam abi.
Reloading.
Alan geliyor.
We've eliminated the kill leader.
Alan dibimizmiş zaten.
Aynen. Benim mermiye ihtiyacım yok.
Kanka fazla var mı la?
Charging on my shields.
Alabildiğin kadar al. Tamam geliyorum ben.
Al.
Ben de 100 chat'le 160 tane vardı. Sıkıntı yok.
Tamam 200 tane de bende kaldı.
220, 226 oldu bende. Kanka adamda var mıydı light?
Bakamadım tam abi ya. Altın kafalığı aldım. Bir de shield'ını aldım.
Çünkü benim şey yaptığımda yoktu. Öldürdüğümde enerji vardı. Adam scanning yapıyor. Daha çocuk şeyden bir şeyler alıyor manyak. Kanka bu arada ben hiç şey Wingman kullanmıyorum.
Wingman var bende. Aha abi. Al light.
Sen al, sen al. Benim 240 oldu, sen al.
Nereden? Aha burada burada burada.
Ha siktir, sıktım la. Basalım mı?
Onlar çatışıyordu, bir duralım.
Şu üste çıkalım tepeye, al.
Charging on my shields.
Biri geldi. Aşağıdan mı biri geldi?
Arkada da birileri var.
Burada kaldı.
Arkadan geliyor. Shield basıyorum.
Kaç kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç, aşağı kaç.
Aşağı atla, aşağı atla.
Evin oraya git. Evin içine gir. Kanka evin içine gelebiliyorsan evin içine gir. Heh, ben evin içindeyim kankam, gel.
Alan gelecek. Şu ileriden girebilir miyiz? Giremeyiz.
Evet, sıkıntı yok. Basacağız onlara ya.
45 seconds. But we could.
Şuraya yaklaş. İnşallah yukarıdakiler ölür.
Atıyor yukarıdakiler herhalde abi.
Alandayız. Bura alan, gel.
Girelim mi?
Biri burada. Güzel. Gel gel gel.
Aha bitti.
Gel gel gel. Ya oğlum.
Kafayı yedim. Uf. Ultiyi iyi yaptım ha.
You are the Apex Champions.
İkisi de felçti biliyor musun?